Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. En son hatırlarsanız paragrafta anlamı işlemiştik. Birlikte paragraf tamamlama sorularını çözmüştük. Şimdi ise yeni konumuz anlatım biçimleri. Arkadaşlar, anlatım biçimleri betimleme, öyküleme, açıklama ve tartışma olmak üzere dörde ayrılırlar. Biz ilk olarak betimleme, bir diğer ismiyle betimleyici anlatımı bakalım. Yazar okurken okuyan kişinin gözünde ya da zihninde canlanacak şekilde, yani resim çizer gibi yazılan metinlerdir. En önemli husus gözlemdir. Betimleyici anlatımda gözlem olmazsa olmazdır. Betimleyici anlatım özneldir. Yani yazar duygu ve düşüncelerini metne koyabilir. Betimlemeler bir insanın fiziksel özelliklerini uzun boylu, kirli sakallı, sarı saçlı, zayıf, kilolu, kırmızı tırnaklı gibi gibi. Karakteristik yanlarını, duygularını, yani mutlu mu, mutsuz mu, üzgün mü, ağlıyor mu ve bir olaya verdiği tepkilerini anlatabilir. Hemen bir tane betimleme, bir diğer ismiyle betimleyici anlatıma örnek verelim. Sena Hanım'ın yanakları al aldı. Yani ne demek al al? Kırmızı kırmızıydı. Adeta yüzünden yaşam sevinci fışkırıyordu. Duygularını söylemiş. Kim Sena Hanım'ın yüzüne baksa gözlerinin ışıl ışıl parladığını görürdü. Konuşması hızlı ama kibar, hareketleri ise vakurdu. Yani biz Sena Hanım'ı düşündüğümüzde kafamızda çok böyle neşeli, yanakları al al, deli dolu, hızlı konuşan ama aynı zamanda kibar hareketleri olan biri gözümüzde canlanmadı mı? Tam olarak betimleyici anlatımında yapmak istediği şey budur. Metni okursun, okuduğun metinde olan her şey gözüne canlanır. Büyük ağaçlar, küçük domatesler, kırmızı tırnaklar, işte leopar saatler, beyaz kalemler, bunların hepsi bizim gözümüzde canlanır. Gözümüzde canlanmasına, adeta resim çizer gibi anlatılmasına biz ne diyoruz? Betimleyici anlatım diyoruz. Biz burada ne yapmışız? Sena karakterinin fiziksel özellikleriyle hal ve hareketleri bir arada okura anlatılmıştır. Yani betimleme yapılmıştır. Bu kadar. İnanın zor değil bak. Bu kadar. Betimleyici anlatımda bunları bilin. Bak, betimleyici anlatımda şu kısımları bilin arkadaşlar. Bu kısımları not almayı unutmayın. Eğer yazarak çalışıyorsanız, ki ben hep öyle çalışırdım. Yazarak çalışıyorsanız burayı nota alacaksınız. Burayı bileceksiniz. Soruları tak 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 çözeceksiniz. Gelelim öyküleme, bir diğer ismiyle öyküleyici anlatım.
Yaşanmış ya da yaşanabilecek olayların belli bir zaman içinde, belli bir akışla sabah, öğle, akşam gibi anlatıldığı metinlerdir. Okuduğumuz hikayeler, romanlar, fallar yazmışım, affedersiniz, fabıllar, masallar öyküleyici anlatım biçimiyle yazılmıştır. Öyküleyici anlatım biçimiyle ilgili soru gördüğünüzde okuduğunuz metin eğer bir hikaye, masal ve benzeri gibi ise o metin öyküleyici anlatım biçimiyle yazılmıştır. Bu şekilde soruları kolaylıkla çözebilirsiniz. Bir metni okudun ya da bir parçayı okudun. Okuduğun zaman sana olay, yer, kişi, zaman belirtti. Yani adeta bir hikaye okur gibi, adeta bir masal okur gibi geldi sana. Hemen diyeceksin ki aa, burada öyküleyici anlatım var. Bu kadar. Hiç zor bir yanı yok. Sadece bunu bil yeterli. Betimleme ve öyküleyici anlatım biçimi birbirine çok karıştırılır. Ama ayırt etmenin çok kolay bir yolu var. Yukarıda söylediğim gibi öyküleyici anlatım biçimi akış içinde ilerlerken, yani sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım, üstümü değiştirdim, okula gittim, öğlen yemeğimi yedim, derslerimi anlattıktan sonra akşam eve geldim, YouTube videosu çektim ve uyudum diyorsam bir öyküleyici anlatımdır. Ama kalktığım zaman beyaz gömleğimi ütüsüz bir şekilde gördüm, onu ütüledim, giyip okula gittim. Derslerimi neşeyle anlattıktan sonra eve çok yorgun ve bitkin halde geldim. Ne kadar yorgun olsam da YouTube videomu çektim ve uyuyakaldım. Bak ne yaptım? Gözünüzde canlandırdım. Beyaz ütüsüz gömlek, neşeli ders anlatımı, yorgun ve bitsiz eve gelişler. Bunlar betimleyici anlatımdır. Öyküleyici anlatımda kişi ve kişilerin başından geçen olaylar anlatılır. Betimleyici anlatımda öyle bir şey yoktur. Betimleyici anlatım sana beyaz ütüsüz gömleği söylerken, öyküleyici anlatım sana gömleğimi giydim, okuluma gittim, şu olaylar oldu, kavga çıktı, ben de girdim, ben de vurdum, o da vurdu gibi şeklinde anlatır. Hemen örneğimize bakalım. Deniz tarafından bir ihtiyar balıkçı kahvesine doğru usul usul ilerledi. Kapıyı aralayarak içeriye girdi. Sağda solda uyuyanlar vardı. Gür bir sesle herkesi selamladı. Kendinden emin adımlarla ilerledi. Cam kenarındaki bir masaya oturdu. Garsondan bir çay istedi. Çayını içti. Parasını ödedi ve dışarı çıktı. Denize doğru içli bir şarkı söyleyerek yavaş yavaş yürümeye başladı. Bak, bir sıra var değil mi? Kişi var, olay var, mekan var, zaman var. O zaman biz buraya ne diyoruz? Öyküleyici anlatım diyoruz. Bu kadar basit. Gelelim açıklama. Bir diğer ismiyle açıklayıcı anlatım.
Adı üstünde metinde okura bilgi vermek amaçlanır. Bak çok önemli. Açıklayıcı anlatımla ilgili bir metin görürsen o metin sana mutlaka bilgi vermeye amaçlar. Amaç bilgilendirmek, bir şeyler öğretmektir. Herkesin anlayabileceği şekilde olsun diye sade ve anlaşılır bir dil kullanılır. Nesneldir. Hangisi özneldi? Betimleyici anlatım özneldi değil mi? Açıklama yani açıklayıcı anlatım nesneldir. Neden? Bilgi veriyorsa eğer kafasına göre bilgi veremez. Kanıtlanabilir bilgiler vermek zorundadır. Yazar kişisel duygu ve düşüncelerini yazamaz. Eğer bir metinde öznel cümle görürseniz, mesela size dedi ki yukarıdaki metin aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisiyle yazılmıştır dedi. Sizin yapacağınız şey şu. Metni okuduğunuzda öznel bir cümle mi gördün? Açıklayıcı anlatımın üstünü direkt sil. Neden? Çünkü açıklayıcı anlatımda öznel cümlelere yer verilmez. Hemen gelelim örneğimize. Önemli bir teknolojik buluş olan otomobilin tarihi 19. yüzyılda enerji kaynağı olarak buharın kullanılmasıyla başlar ve içten yanmalı motorlarda petrolün kullanılmasıyla devam eder. Günümüzde ise alternatif enerji kaynaklarının bulunmasıyla otomobil alanındaki gelişmelerin hız kazanması sağlanmıştır. Şimdi yer, kişi, mekan, zaman var mı? Peki senin bunu okunduğunda kafanda bir şey canlandı mı? Büyük otomobil, kırmızı otomobil, işte ne bileyim 35.000 kilometrede olan bir otomobil. Hayır. Sana sadece otomobillerle ilgili bir bilgi verdi. Eğer bu tarz metin görürsek ne diyecekmişiz? Açıklama, açıklayıcı anlatım. Bakın arkadaşlar, Türkçe çok zor gibi gözüken bir ders olsa da günlük hayatımızda ana dilimiz olduğu için inanın çok kolay bir derstir. Ve eğer siz bu tarz konuların mantığını kavrarsanız bu tarz bütün soruları yaparsınız. Ve son tartışma, bir diğer ismiyle tartışmacı anlatım. Tartışmacı anlatımda yazar kendi düşüncelerini okuyucuya inandırmaya çalışır. Amaç yazarın kendi düşüncesini savunmasıdır. Bu metinlerin en önemli özelliği, bak burası çok önemli. Defterini yazıyorsan eğer sen de altını çiz. Karşısında biri varmış gibi yazar. Karşısında biri varmış gibi yazar. Önce yazarın kendi düşüncesinin karşıtı verilir. Karşıtın bir diğer kelime anlamı neydi? Zıttı değil mi? Önce yazarın kendi düşüncesinin zıttı verilir. Daha sonra yazar kendi düşüncelerinin doğruluğunu ispat etme. Bak, ispat etmek, inandırmak, ikna etmek, bunların hepsi bizim tartışmacı anlatımımızda vardır. Örneğimize bakalım. Sanatçı eserini sanat için oluşturmalıdır diyorlar. Bak, zıt cümleyi verdi bize.
Sanatçı toplumu insanlara anlatmıyorsa beni ilgilendirmez onun yazdığı eserler. Ben bir sanat eserinde insanın yaşayabileceği sevinçleri, hüzünleri, acıları görmeliyim ki o esere ilgi duyayım. İnsan kokmayan bir eser benden uzak olsun diyor. Yani ne demek istiyor? Sanatçı eserini sanat için oluşturmalıdır. Yani sanat sanat içindir diyor. İlk cümle zıt cümle. Ama ben öyle düşünmüyorum. Hayır diyor. İnsan anlatmıyorsa beni ilgilendirmiyor onun yazdığı şeyler diyor ve bir sanat eserinde neden insanın anlatılması gerektiğinden bahsediyor. Bak, ikna ediyor. İnsan kokmayan bir eser benden uzak olsun diyor. Sizce bu tarz bir metinde ne dedik? Betimleyici ve öyküleyici anlatım özneldi değil mi? Açıklayıcı anlatım nesneldi. Peki tartışmacı anlatım öznel mi nesnel mi sizce? Bekliyorum doğru cevabı. Tam bu esnada videoyu durdurup doğru cevabı yorumlara yazabilirsin. Hepsini okuyacağım. Ben o sırada doğru cevabı vereyim. Tabii ki de tartışmacı anlatım ne dersem yalan olur, özneldir değil mi? Bak ne diyor? İnsan kokmayan bir eser benden uzak olsun. Senden uzak olsun, benden uzak olmasın. Belki ben sanat sanat içindir diyeceğim. Öznel cümleler kullanır tartışmacı anlatımda, unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, anlatım biçimleri bu kadardı. Dediğim gibi hiç korkabileceğiniz bir şey yok. Dörde ayrılır. Açıklayıcı, öyküleyici, betimleyici, tartışmacı anlatım. Arasında tek nesnel olan hangisiydi? Açıklayıcı anlatım. Diğer üçü özneldi değil mi? İnşallah anlatım biçimleriyle ilgili hiçbir soruyu kaçırmazsınız. Bir sonraki dersimizde düşünceyi geliştirme yollarını işleyeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol tekrar yapmayı ve soru çözmeyi unutmayın.